Yurttaşların halinden anlamıyorlar. Buyurun.
Başkanım yine Yasin Aktay'ın göçmenlerle ilgili bir açıklaması oldu. Ben rızka inanırım, misafir bereketiyle gelir dedi. Bu açıklamaya ilişkin değerlendirmenizi alabilir miyiz?
Sayın Yasin Aktay'ın Suriyelilerin rızkından kastettiği Avrupa'nın bekçilik karşılığında Türkiye'ye vereceği üç beş kuruş para. Olmaz olsun öyle para. Biz bu mültecilere, göçmenlere bekçilik yapacağız. Avrupa para verecek, bu da rızık olacak, öyle mi? Yasin Aktay'ın rızıktan anladığı budur. Koskoca Türkiye Cumhuriyeti Avrupa'dan, yabancılardan gelecek olan üç beş kuruşa ihtiyaç duymaz. A K P belki buna ihtiyaç duyuyordur ama Türkiye Cumhuriyeti buna ihtiyaç duymaz. Yasin Aktay ve o görüşte olanlar, onun gibi düşünenler yirmi birinci yüzyılın köle tüccarlarıdır. Köle tüccarları. Suriyelileri asgari ücretle, hatta asgari ücretin daha az altında çalıştırıyorlar. Sigorta vermiyorlar, sigorta yapmıyorlar, vergisini vermiyorlar. Günde on, on iki, on dört saat çalıştırıyorlar. Sonra da rızık diyorlar. Böyle rızık olmaz. Sayın Yasin Aktay yirmi birinci yüzyılın köle tüccarlarındandır. İnsan yirmi birinci yüzyılda bunu söylemekten utanır. Sigortasız çalıştırılan, vergisiz çalıştırılan, asgari ücretin altında çalıştıran o insanları gördükçe insan utanır ama köle tüccarları Yasin Aktaylar gibi utanmazlar bundan. Buyurun.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Haziran ayında, Temmuz ayından itibaren ülkemin ekonomisi öyle bir atağa kalkacak, öyle bir sıçrayacak ve büyüyecek ki etrafımızdaki Almanya'sı, Fransa'sı, İngiltere'si, İtalya'sı ve hele o her şeye burnunu sokan A B D'si de çatlayacak, patlayacak demişti. Dün de bu sözlerine yönelik eleştiriler için Temmuz ayında ne oldu diyorlar. Temmuz ayında sürekli, e, Temmuz ayında sanayi üretimi yükseldi. Siz yapın, gelip elimizi öpelim. İyi bir şey yapılınca takdir edilmeli, eksik bir şey varsa eleştirin açıklamasını yaptı. Bu açıklama ile ilgili değerlendirmenizi alabilir miyiz?
Sayın Süleyman Soylu'ya bir önerim var. Yanına polisleri almasın Sayın Soylu. Büyük kentlerin varoşlarına gitsin. Orada yurttaşların içinde olduğu hali, durumu bir görsün. Vatandaşın arasına girsin de yoksulluğa bir tanık olsun Sayın Süleyman Soylu. Sayın Süleyman Soylu mafyadan ayda on bin dolar rüşvet alanların kim olduğunu biliyor. Onlarla aynı masada oturuyor. Onlarla aynı masada görev yapıyor, sohbet ediyor. Sayın Süleyman Soylu ve ayda on bin dolar rüşvet alanlar vatandaşın yoksulluğunu bilmezler. Onlar vatandaşın yoksulluğundan anlamazlar. Sayın Soylu, takdir edilecek bir ekonomi politikanız yok. Olsa ederdik ama sizin takdir edilecek bir ekonomik politikanız yok. Millet ekonomik olarak perişan durumda. Siz toz pembe tablolar çiziyorsunuz diye, siz her şeyi güzel diyorsunuz diye her şeyi güzel mi sanıyorsunuz? Siz saraydan bakıyorsunuz. Sarayda her şey güzel Sayın Süleyman Soylu. Toz pembe hikayeleriniz güzel. Yandaş kanallarınızda toz pembe hikayeleri anlatıyorsunuz. Sanıyorsunuz ki herkesin durumu çok güzel.
Korumaları yanına alma Sayın Soylu. Polisleri yanına alma Sayın Soylu. Halkın arasına in, büyük kentlerin varoşlarına git, vatandaşları dinle, o zaman gör bakalım ekonomi uçmuş mu, geriye mi gitmiş? Sayın Soylu'nun bu açıklaması ciddiyetsiz bir açıklamadır. Buyurun.
Başkanım, A T V adına sorularımız olacaktı. C H P Genel Merkezi Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan için bir adım atacak mı?
Ee, Sayın Tanju Özcan'la ilgili e, Genel Başkan Yardımcımız, yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Seyit Torun gerekli açıklamaları yapmıştır.
A T V adına bir diğer sorumuz, ByLock lisans sahibi Kemal Bey'in danışmanı ev arkadaşım iddiasında bulundu. Bu da FETÖ-C H P ilişkisi yorumlarına neden oldu. Bu konuyla ilgili değerlendirme alabilir miyiz?
on yıl önceki bir olaydan söz ediyorlar. Yani FETÖ ile AK Parti'nin kol kola olduğu on yıl önceden bahsediyorlar. on yıl önceye gitmeye gerek yok. Yakın tarihe bakalım. Hemen şu yakınlarımıza bakalım. Erdoğan ile FETÖ birlikte fotoğraf verdi mi? Verdi. A T V onu sor önce bence. Ey A T V, bitsin bu hasret dön artık diye FETÖ'ye kim yalvardı? Git ona sor bu soruyu ey A T V. Ey A T V, ne istediler de vermedik diyen kim? Git bu soruyu ona sor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde komisyon kuruldu mu? Kuruldu. Rapor hazırlandı mı? Hazırlandı. Nerede bu rapor? Piyasada yok rapor. Bu raporu niye açıklamıyorlar? FETÖ'nün siyasi ayağının ortaya çıkartılması için bu raporun açıklanması gerekiyor. Bu raporu açıklamayanlar çıkmışlar şimdi algı oluşturmaya çalışıyorlar. Defalarca Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne FETÖ'nün siyasi ayağının araştırılması için önergeler verildi bizim tarafımızdan. Ne oldu? AK Parti ile M H P reddetti. FETÖ'nün siyasi hayatının ayağının araştırılması için önergeleri reddeden AK Parti ile M H P, onların yandaşları da çıkmış. Şimdi akıllarınca bizi bir yerlere bulaştırmaya çalışıyorlar. Kargalar bile buna güler. FETÖ'nün siyasi ayağı araştırılırsa kimlerin FETÖ'yle içli dışlı olduğu, kimlerin bir olduğu, kimlerin birlikte olduğu ortaya çıkar. Teşekkür ederim. Var mı başka soru arkadaşlar? Peki, çok teşekkür ediyorum tekrar. Orman yangınları konusunda bir kez daha hassasiyetimizi dile getiriyoruz. Yarın itibariyle yedi milletvekilinden oluşan komisyonumuzla birlikte, heyetimizle birlikte Antalya'da, Manavgat'ta olacağız. Bir kez daha Antalya'da yurttaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yaşamını yitirenlere Allah'tan rahmet diliyoruz ve bakanlığı, hükümette göreve davet ediyoruz. Türk Hava Kurumu'na ait uçakları artık devreye alın kardeşim. Birilerini zengin edeceğiz diye Türk Hava Kurumu'nun uçaklarını hangarlarda çürütmeye hakkınız yok sizin. Teşekkür ederim tekrar.
C H P Genel Başkan Yardımcısı Ali Öztunç. Son cümlesi önemli. Türk Hava Kurumu uçakları neden kullanılmıyor? Son birkaç yıldır her yangında bu soru soruluyor, yanıtı aranıyor. Birazdan Türk Hava Kurumu'nun değerli yöneticilerini de yayınlarımıza almak istiyoruz. Zira olan biten süreçte onlar ne düşünüyor merak ediyoruz. Özel bir yayın yapıyoruz. Haber masasına başladığımız saat on üçün ilk dakikalarından itibaren arkadaşımız Erdinç Yılmaz birden farklı bölgelerde karşımıza çıktı, anlattı, gösterdi. Murat Kibar kameraman arkadaşımız ekranlara getirdi. Manavgat'taki yangını tüm boyutlarıyla farklı noktalardan ekranlara getirmeye devam ediyoruz. Devam da edeceğiz. Osmaniye'deki yangında evi zarar gören vatandaşlarımıza bağlantılar gerçekleştirdik. Konuşmakta zorlandılar. Ee, Osmaniye İl Başkanı C H P adına Mehmet Aşık bilgiler verdi. Mersin'den yeni görüntüler elimize ulaşmak üzere. Ee, onun dışında Mersin'in dışında Adana'dan iki ayrı noktadan yangının devam ettiğine yönelik bilgi geliyor. Ee, ve o noktalara da bağlantılar gerçekleştireceğiz. Gece saatlerinde kaydedilen bu görüntüler sabah izledikten sonra içimizdeki endişenin boyutu daha da arttı. Manavgat, Mersin, Adana, Osmaniye, Akdeniz alev alev şu anda. Farklı noktalara gideceğiz. Her ilimizde, her ilçemizde bir muhatap mutlaka bulmaya çalışıyoruz. Onları ekranlara taşıyoruz. Gerek bölgede yaşayan vatandaşlarımız, gerek uzmanlar. Az önce orman mühendisi Profesör Doktor Doğanay Tolunay hocamızla konuştuk. Afet uzmanı Kubilay Kaptan hocamızla konuştuk ve onlarla konuşunca anladık ki uçak konusunda bir problem var. Uçak sayısı konusunda bir problem var. Yangın mevsimine giriyoruz. Vatandaşlarımızı uyarma anlamında bir problem var. Hem Doğanay Tolunay hocamız hem Kubilay Kaptan hocamız önemli sorunlara ve sorulara işaret ettiler ve yanıt beklediklerini de belirttiler. Ama müdahale kısmında, özellikle de uçak sayısı kısmında konu tekrar ve tekrar gündeme geliyor. Az önce siyasetin de gündeminde C H P Genel Başkan Yardımcısı Ali Öztunç tarafından sorular soruldu. Neden bu düşmanlık Türk Hava Kurumu'na? Alınan, Rusya'dan alınan uçaklar kaç adetti ki neden havada sadece iki uçak olduğunu açıklama yapıyorsunuz? Resmi açıklamada neden iki uçağa vurgu yapılıyor? Helikopterlerin taşıyacağı miktara dikkat çekmişti Kubilay Kaptan. Tüm bu vurgular yapılmaya devam ediyor. Özel bağlantılara döneceğiz. Ee, bir kısa reklam arasına gidiyoruz. Reklam arasının ardından hem Manavgat hem Mersin hem Adana hem de Osmaniye'de peş peşe yangınlarla ilgili doğru soruları sormaya devam edeceğiz. Olay yerinden sıcak görüntüleri, canlı görüntüleri ekranlara getireceğiz. Bakalım arkadaşlar.